Prenses Mevhibe Celalettin ile kimdir ilk önce onu söyleyelim de pek fazla kamuoyunda bu pek bilinmiyor. Prenses Mevhibe efendim ikinci. Abdülhamit'in ikinci Abdülhamit'in öz kardeşi Cemile Sultan'ın torunu. Torunu yani bir şeyden geliyor, yani bir Osmanlı saltanat yani şeyden geliyor. Ee, tabii hikayesini fazla derinliğine girmeyelim. Esasında Celalettin soyadını da dedesinden alıyor. Yani e, Cemile Sultan'ın eşi Celalettin şeyini taşıyor, ismini taşıyor. Ee, Mevhibe iki defa bir evlilik geçiriyor. Ee, Fransızca yanında üç dil biliyor. Zaten Mustafa Kemal'in e, beraber olduğu sosyal yaşamında paylaştığı kadınlara baktığınız zaman hemen hemen hep aynı nitelikleri görüyorsunuz. Bir kere lisan, dil, dil olayı e, çok önemli. Hepsinde e, hemen hemen bu niteliği görürsünüz. Ayrıca e, tabii Mevhibe Celalettin dünyayı da tanıyan bir kadın. Yani Kahire'yi görmüş, Paris'te yaşamış, Milano'da, Cenevre'de yaşamış. İstanbul'a döndüğü anda, İstanbul'a döndüğü zaman Mevhibe, Prenses Mevhibe diyelim, otuz bir otuz iki yaşlarında ikinci karı, ikinci kocasından da ayrılmış özgür bir kadın. Ama sosyal İstanbul'da sosyal yaşamın içine çok giren bir kişi. Aslında Mustafa Kemal'le o da bir tanışmak istiyor, duymuş. Ancak bu tanışma nerede oluyor? Bir e, İsmail Tokgöz diye Mustafa Kemal'le tanıyan birisi var. Onun Şişli'deki bir evinde herhalde bir beraber bir yemek veya bir faaliyet var. Ee, orada tanışıyorlar. Mevhibe ile, Prenses Mevhibe ile Mustafa Kemal Şişli'de tanışıyorlar. İsterseniz Mustafa Kemal'i Mevhibe Hanım nasıl tarif ediyor, değil mi? Bence hep ben birinci kaynakları daha çok önemsiyorum yani böyle e, onun kelimeleriyle istersen ifade edelim.
Tabii tabii.
Şimdi Mevhibe Celalettin Mustafa Kemal'le Şişli'de o İsmail Bey'in evinde tanışmasını şöyle anlatıyor. Diyor ki kara günler devam ederken işte İstanbul işgali altında. Tarih, talih pardon, talih beni memleketi kurtarmaya azmetmiş birisiyle karşılaştırdı. Bu Mustafa Kemal'di.
İçeriye girdiğimde misafirlerin bir kısmı gelmişti. Herkesi tanıyordum ama köşede tek başına oturan bir genç subay vardı. Şimdiye kadar hiç görmediğim bu beyin parlak sarı saçları, kalın ve gür kaşlarının altında parlayan gök mavisi zeki gözleri vardı. Tanıştırıldığımızda gözlerinden adeta korkmuştum.
Vay.
Niye korkmuş bilmiyorum. Kim olduğumu öğrendiğinde Mustafa Kemal sarayla ilgili sorular soruyor Mevhibe Hanım'a. Dostum Ruşen Eşref, o da orada yetişip beni kurtardı. Doğrusu sarayla olan ilgisine pek anlam verememiştim diye değerlendiriyor. Şimdi tabii Mustafa Kemal sonra hatta e, bu İsmail Tokgöz'ün e, evindeki veya konağı herhalde faaliyet bittikten sonra bir grup olarak Mevhibe Hanım'ın kaldığı yere gidiyorlar. Orada bayağı epey uzun zaman kalmışlar, uzun bir süre kalmışlar. İlk tanışmaları böyle. Ama Mustafa Kemal İstanbul'dayken e, Mevhibe Celalettin'i, Prenses Mevhibe Hanım'ı biraz kendisine kafa olarak, çünkü kültürlü, lisan biliyor, tam yetişmiş, Avrupa biliyor. Ayrıca da güzel bir kadın yani. Kendisine biraz şey bir dost olarak, yakın olarak e, şey görüyor yani uygun görüyor. Ondan sonra sık sık görüşmeleri oluyor.
Sonra ne oluyor peki?
Ee, sonra şöyle ol, yani sonra son noktaya gelmeden evvel şuraya geleyim. O zaman Mustafa Kemal de biliyorsun Şişli'deki evde kalacak. Ee, Mevhibe Celalettin'in Şişli'deki eve de sık sık geldiğini görüyoruz. Hatta bir Mustafa Kemal'in uzun süren bir rahatsızlığı olacak biliyorsun. Mide rahatsızlığı olacak. on sekiz gün falan sürüyor. Yani Mevhibe Hanım şeyin başından ayrılmıyor Mustafa Kemal'in başından ayrılmıyor. Yani on sekiz gün hastalığı esnasında hep ona bakacak, ilgilenecek vesaire. Bu arada Mustafa Kemal ondan bir görev istiyor. Yani o da ilginç. İtalyan İşgal Kuvvetleri Komutanı bir albay var. O bir balo verecek. Mevhibe Hanım'a diyor ki o baloya gidip sen gidebilirsin yani davet alabilirsin. Orada olanlardan bana bir bazı bilgiler belki öğrenebilirsin. Bunu yapabilir misin diyor. Bu şimdi kolay bir iş mi? Yani riskli de değil mi? Mevhibe Celalettin bunu kabul edecek ve hakikaten oradan gittikten sonra e, bilgi de verecek. Şimdi tabii yavaş yavaş zaman daralmaya başlıyor. Mustafa Kemal'in artık Samsun'a gitmesi şekillenmeye başlıyor. Ama kafasında şu var: acaba Mevhibe Hanım e, kendisiyle beraber e, Anadolu'ya gelebilir mi?
Hmm.
Bunu ilk önce yaveri var, Cevat Abbas.
Abbas Güler.
Cevat Abbas'ı açıyor, diyor ki bir ara bakalım diyor, bir böyle bir ne diyecek filan. İletiyor hakikaten Celal Abbas, Cevat Bey. Mevhibe Hanım düşünmek için zaman istemiş. Biraz herhalde düşüneyim diyor. Fakat sonra cevap alamayınca Mustafa Kemal kendisi direkt olarak soruyor, bir fırsat oluyor, kendisini açıyor. Fakat Mevhibe Hanım, e, tabii yaşam şartları şimdi e, Mevhibe Hanım da Paris, Kahire, İstanbul çok e, oldukça elit bir tabakadan gelen, yani aslında <laughs> hanedandan gelen birisi yani. E, tabii o göze alamıyor yani Anadolu'daki yaşam tarzları vesaire. Yani neticede nokta burada konuluyor, yollar ayrılıyor. Şimdi burada önemli, ilginç olan nokta şu, belki gözden kaçan, esas üzerinde durmamız gereken konu. Şimdi İstanbul'da bu altı ay geçirdiği süre zarfında evet Mevhibe Celalettin'le Mustafa Kemal'in görüşmeleri oluyor. Fakat Mustafa Kemal'in yaşamında beraber, yani konuştuğu sosyal yaşamında iki kadın daha var. Bunlardan bir tanesi biliyorsun Madame Corinne. O da ayrı bir şeydir, mevzudur. Şimdi derinliğine girelim. O da burada oturacak. Onunla da yakın konuşmaları, görüşmeleri var. Fakat esas önemli olan Fikriye var bir de. Yani Fikriye biliyorsun Atatürk'ün akrabası yani. Annesinin, eşinin, erkek kardeşinin kızı. Fikriye de sık sık şeye gelecek. Şişli'deki eve geliyor.
Kitapta e, Alfonso Daudet'ten, onun romanlarından etkilendiğini anlatıyor Mustafa Kemal ve çok güzel bir notu var.
Hmm.
Siz kitapta buna yer vermişsiniz.
Ha.
Diyor ki bugüne kadar lüzumundan fazla sevdim. Artık sevilmek isterim diyor.
Ha, o da güzel.
Ne güzel değil mi?
Yani
Bu Atatürk'ün kendi notu.
neyi kastediyor acaba?
Ama ne hoş ama yani
Biraz yorumlu ama bugüne kadar çok sevdim. Bir daha okur musun cümleyi?
bugüne kadar lüzumundan fazla sevdim. Artık sevilmek isterim cümlesini not ediyor.
Biliyorum biliyorum lüzumundan fazla sevdim. Neyi kastediyor acaba?
Çok güzel. Ben çok etkilenmiştim bunu okuduğum zaman.
Ee, doğru. Şimdi tabii bu konu istersen şöyle noktalayalım. Fikriye. Fikriye'nin yeri bence çok çok çok, yani ben hayranım Fikriye. Ayrı bir yere koyuyorum Fikriye'yi. Fikriye gelecek. Şişli'de aslında evde bulunacak filan. Fikriye anne ölecek, babası ölecek, kız kardeşi veremden ölecek. Bir erkek kardeşi var. O da Ankara'ya gidiyor, orduya katılıyor. Tek başına, kız tek başına Sevgili Candaş tek başına uzun bir yolculukla daha Kurtuluş Savaşı'nın başında Anadolu'ya geliyor. Nereye geliyor? Mustafa Kemal'in yanına geliyor. Yani bu bu inanılmaz bir şey. Zaten o kitapta o da var. Yani Fikri'yi anlatırken der ki ya bu kız en zor zamanlarda bütün tehlikeleri göze alarak benim yanıma geldi der. Zaten der ki bir yerde de biliyorsun, beni iki kadın sevdi. Birisi makam ve bulunduğum yer hmm. nedeniyle, öbürü de ben Mustafa Kemal olduğum için.